Evet, merhaba yine arkadaşlar. Hareket problemlerine ait bir soruyla karşınızdayım. Çevresi beş yüz kırk metre olan aşağıdaki dairesel pistin A B çapının uç noktalarından iki koşucu aynı anda ok yönlerinde koşmaya başlıyorlarmış. Koşulardan birinin hızı dakikada üç yüz metrekaredir. Birinin demiş, hangisi olduğunun bir önemi yok. Ben buradan gelen hıza V'dekine arkadaşlar diyeyim ki bunun hızı üç yüz metre bölü dakika olsun. Evet, bu ilk koşucu koşmaya başladıktan bir buçuk dakika sonra ikinci kez arkadaşlar karşılaştıklarına göre asıl can alıcı nokta burası olmuş oldu. Hızı, diğerinin hızı dakikada kaç metredir diye soruyor bize. Şimdi bunlar birbirlerine doğru koşmaya başladılar. A ve B'nin orta noktasında bir yerde şurada durdular. Yani durmadılar da karşılaştılar yani. Şimdi B'den gelen bu tarafa devam etti. A'dan gelen de bu tarafa devam etti. Daha sonra bunlar pistin işte geldi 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 tekrardan A'dan gelen B'den gelen geldi. Bunlar burada bir daha karşılaşmış oldular. Şimdi bakın, dairesel pistlerde bunlar zıt yönlerde hareket ediyorlarsa eğer, şuradan biz bunu kesersek e, neyi görmüş oluyoruz? Aslında buradaki hareketlerin birbirlerine doğru koştuklarını görmüş oluyoruz. Şimdi burada <clears throat> eğer bunlar birbirlerine doğru koşuyorlarsa o zaman bu kat ettikleri yolun tamamını aslında birbirlerine doğru koşarak kat etmiş oluyorlar ki A B burada eğer çapsa bu çemberin yarısı. Şimdi yarısını koştular ilk karşılaşmaya kadar. Daha sonra daha sonra bu tarafa doğru devam etti. Bu tarafa doğru devam etti. Yani bir tane daha kat etmiş oldular. Yani beş yüz kırkın yarısı olan iki yüz yetmiş artı beş yüz kırk kadar olan yolu bunlar birbirlerine doğru koşarlarken birbirlerine doğru koştuklarında hızlarını topluyoruz diyorduk. Yani işte A'dan gelen hızı V A, B'den gelen hızı zaten üç yüz çarpı işte dakikada bir virgül beş olarak bize verilmiş. Burada bu şekilde bu denklemi kurduğumuzda doğru cevaba ulaşabiliyoruz. Şimdi burası kaç yapar? iki yüz yetmiş, altı yüz on, sekiz yüz on, sekiz yüz on. Burası V A artı üç yüz var.
Çarpı burası üç bölü iki. bir buçuk üç bölü iki sadeleştirdim seksen bir ile. Burada yirmi yedi kaldı. Sonra da iki ile çarptım. Burası ne oldu? beş yüz kırk eşittir V A artı üç yüz olmuş oldu. Diğer tarafa yolladığımda iki yüz kırk eşittir V A olacak şekilde geldi. Buradan da doğru cevabın Denizli olduğunu bulmuş olduk.